Efendim, e, Ekinözü olur da Abdurrahim Karakoç'u anmamak olur mu? Tabii ki efendim şu anda ona ait bir köşedeyiz. Gerçekten e, çok ünlü bir şairimiz. Yüreğimiz kabarıyor Abdurrahim Karakoç'u duyurunca. Onu buradan bir kez daha rahmetle anarken Elif Şakalar hocam e, bize Abdurrahim Karakoç'u anlatacak. Lambada titreyen alev üşüyor diyor efendim. Aşk kağıda yazılmıyor mihriban. Evet Elif hocam, Abdurrahim Karakoç deyince efendim aklımıza ne geliyor?
Abdurrahim Karakoç deyince kısa bir ifadeyle anlatmak mümkün değil. Abdurrahim Karakoç bir derya. Abdurrahim Karakoç halkın, toplumun özellikle aksaklıklarında halkın sesi olmuştur. Halkın aşkı olmuştur. Halkın haksızlıklara karşı uğradığı durumlarda onların avukatı olmuştur, hakimi olmuştur. Zaten bunu yazdığı özellikle şiirlerinde de görüyoruz. Doktor Bey, Mebus Bey, özellikle İsyanlı Sükut, yani bir çığlıktır Abdurrahim Karakoç. Bir isyandır Abdurrahim Karakoç. Bir aşktır Abdurrahim Karakoç. Zaten eserlerinde de görüyoruz ki sadece Mihriban'la sınırlandırmak da doğru değil. Onun işte biraz önce saydığımız gibi birçok eseri, hani Unutursun Mihriban gibi, e, yine Ben Hep Seni Düşünürüm, aynı zamanda Yemin adlı şiiri, yani e, vatan sevgisini mi anlatalım, Anadolu sevgisini mi anlatalım, halkın e, özellikle uğradığı haksızlıklar karşısında özellikle e, yirmi yedi Mayıs darbesi, e, özellikle yine e, bir takım yolsuzluklar, bunlar karşısında halkın ezildiği durumların sesi olmuştur. Ve güzel Türkçesiyle e, Türkçemizin bayraktarı olmuştur. Ve yine Abdurrahim Karakoç hiciv yönüyle e, Karacaoğlanlar gibi, Dadaloğlanlar gibi, Yunus Emre'ler gibi e, belki bağdaştırmak doğru değildir ama onlardan da farklı yönleri vardır. E, ben özellikle de Abdurrahim Karakoç'u anlatırken şunu ifade edeyim. E, daha doğrusu e, biz biraz önce söylediğim gibi bir Dadaloğlu'nu, bir Yunus Emre'yi, e, Karacaoğlanları anlatırken günümüzün Karacaoğlanlarını, Dadaloğullarını unutuyoruz. Bu yüzden de Abdurrahim Karakoç'u tanımak gerçekten tanıtmak boynumuzun borcu bildik ve e, öğrencilerimle beraber de e, bu köşeye köşe hazırladık.
Çok güzel bir köşe var. Evet.
E, buradan da şu şekilde yola çıktık. Milletlerin tarihinde önemli olan zatlar vardır, kişiler vardır. Birlik ve beraberliği anlatan, vurgulayan, e, aynı zamanda biraz önce söylediğimiz gibi halkın sesi olan Abdurrahim Karakoç'u da böyle biliyorum. Bir tarihçi olarak da e, şu şekilde ifade edelim.
Sadece şiirsel yönünü değil, vatan sevgisini, özellikle de dava adamı olduğunu. Ve e, bakın şurada da bir şiirini ben söyleyeyim. Bizi en çok etkileyen çocuklarım da ben milletim uğruna adamışım kendimi. Bir doğrunun imanı bin eğriyi düzeltir. Zulüm Azrail olsa hep hakkı tutacağım. Mukaddes davalarda ölüm bile güzeldir. Böyle bir insanı tanımamak gençlik için kayıptır.
İşte onun için buradayız. Gençlere bir şeyler verebiliyorsak ve bu evde yaşamış, evet onun maketiyle şu anda gençlerimize bir örnek teşkil edebiliyorsak ne mutlu bizlere. Gerçekten güzel bir kompozisyon olmuş. Evet, Mihriban deyince e, hocam bana nasıl tarif edersin Abdurrahim Karakoç'u?
Mihriban şöyle, Mihriban saf bir aşktır. Mihriban Anadolu çocuğunun saf bir aşkıdır. Hatta eli eline değmeden, uzaktan görerek sevdiği ama ulaşamadığı, ulaşamadığı anda da hani bazen sormuşlar bazı röportajlarda, görmek ister misin? Hayır, görmek istemem. Bırakın o sevgi saf kalsın. Bırakın o sevgi temiz kalsın. Bu şekilde ifade etmiştir. Bunu da böyle bildirelim. Hani mihriban konusunda sadece biraz önce söyledim. Mihribanla sınırlandırmak da doğru değil dedik. Ee, tabii ki bu aşkı anlatırken mihribanı söylemek de her şairin de harcı değildir. Diğer şairlerimize kesinlikle haksızlık etmek istemem ama gerçekten aşk damlayan yürekten çıkar mihriban. Yar deyince kalem elden düşüyor. Gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor. Lambada titreyen alev üşüyor. Aşk kağıda yazılmıyor mihriban.
Mihriban.
Lambada alevi üşüten şair. Düşünebiliyor musunuz? Aşk lambada alevi bile üşütüyor.
Evet. Evet hocama çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Abdurrahim Karakoç deyince tabii ki Ekinözü aklımıza geliyor. Acı Su aklımıza geliyor. Ters Laleler aklımıza geliyor. Ben onu bir de buradan bir kez daha rahmetle, minnetle anıyoruz. Buradan tüm Maraş'a, Kahramanmaraş'a, Ekinözü'ne tekrar sevgilerimizi gönderiyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun bize bu imkanı verdiğiniz için.
Sağ olun.
Yöremizin şairini, yöremizin halk ozanını bizlere tanıtma fırsatı verdiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.